Selam arkadaşlarım, hepinize merhabalar. İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı temelli ediyorum. Bense işte öyle böyle idare ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi rahatsızım. Şu anda e, raporluyum. Daha çalışma gücümüz yok. Onun için bekliyoruz, iyileşmeyi bekliyoruz. Ama size de bilgilendirmek için bu videoyu çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu ne yazık ki bu Ukrayna savaşı başladı. Rusya ile beraber. Ondan sonra e, yani savaşlar kötü. Onu hiçbir zaman tasvip etmiyoruz. Çünkü savaşlarda en çok siviller zarar görüyor. Çocuklar ne yazık ki ölüyorlar. E, bir laf vardır biliyorsunuz. Barışta e, çocuklar babalarını gömerler. Savaşta babalar evlatlarını gömerler de. İnşallah öyle şeyler olmaz. Bir önce sona erer. Ee, insanların ölmesine e, veya sakat kalmalarını istemeyiz tabii ki. Kimse yerinden yurdundan olmasın. Herkes yerinde rahat yaşasın. Herkes iyi olsun ki biz de iyi olalım. Kimseyi düşünmeyelim. Öncelikle bunları söylemek istedim arkadaşlar. İnşallah bir önce savaşlar son bulur. Hiçbir zaman da olmaz. Bana gelecek olursak e, doktorlara gidip geliyoruz. İyi değilim şu sıralar dediğim gibi. E, kolumda halen geçmedi. Şey aldım, randevu aldım bu fizik terapiden. Hemen öyle vermiyorlar, hemen gidemiyorsunuz. Ondan sonra dizimde ağrı var. Geçen iki sene oldu değil mi Nurten?
Evet.
E, ameliyat demişti doktor, endoskopi yapalım demişti. Kemir, kemiğin içinde kıkırdaklar var demişti. E, bayağı ağrıyordu, basamıyordum üstüne. Sonra e, dedim ben biraz beklemek istiyorum, hani belki bir şekilde geçer. Dizlik falan almıştık. Dizlik taktım falan, yani iyi geldi. Sonra gayet normal hayatıma döndüm. O yüzden ameliyat yaptırmamıştım. E pek daha doğrusu bu ortopedi ameliyatlarını yaptırmayı kimseye tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kendim de olmak istemiyorum. Çünkü çoğu kişi o belinden rahatsızken e, tamamen sakat kalanlar oldu. Onun için e, bu ortopedik ameliyatları ben ne kendim yapıyorum ne de gidebildiği kadar gitsin arkadaşlar. Beni hatta korkutmuştu, demişti eğer dedi olmazsan protez diz takarsın falan filan. O da on beş sene ömrü var. Bir önce gel şurada endoskopi yapalım, bilmem ne yapalım. Ben kabul etmedim arkadaşlar. İki senedir de çok şükür bir şeyim yoktu. Şu son zamanlarda biraz e, ağrımaya başladı işte birkaç gündür. E, dizim ben basamıyorum üstüne. Bayağı bir şey oldu. Ama ben biliyorum o biraz kilodan dolayı oluyor. İnşallah şu kiloyu verirsek iyi gelecek yani. Ondan sonra kolumda uyuşmalar var işte dediğim gibi ağrı var. Onun dışında da işte psikologdan biraz e, gittim, destek aldım.
Ee, yani durum bunlardan ibaret. Onun için size de şöyle bir kısa video yapmak istedim. En azından belki merak edenler olur. Adnan abi e, niye video yüklemiyor, neden video şey yapmıyor diye. İşte dediğim gibi arkadaşlar, iş şartlarından olsaydım, sağlıklı olsaydım video yükleyecektim. Ama ne olur, yaptığımız yemeklerden belki evde biraz videolarımız olur. Onun dışında işte tatili bekliyorum. Tatilden videolarımız olacak. Tekrar döndüğümüzde, iş hayatımıza başladığımızda zaten videolarımız tekrar devam edecek. Ama o zamana kadar sabır diliyorum herkese. Ben de yani istiyorum aslında video çekmeyi ama e, video ortamı olmadığı için çekemiyorum. Ancak size böyle kısa videolarla ulaşmak istiyorum. Arkadaşlarım, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. E, tabii ki videolarımız olacak. Yine devam etmeye çalışıyoruz. Bu kısa bilgilendirme olsun dedim. Sağlıklı olun arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.